Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle BTC teknik analizi yapacağız. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki çekmiş olduğum videolardan anında haberdar olun. <clears throat> Bildiğiniz gibi Bitcoin çıkıyor, iniyor. Bu aralar kendi kafasına göre takılıyor. Artık yani dediğim gibi insanlar ne yapacağını şaşırdı. Altcoin'ler Bitcoin'e göre nasıl bir yön bulacağını şaşırdı. Ben de bu videomda sizlerle birlikte BTC teknik analizi yapmaya karar verdim. Gelin birlikte analizimize geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi BTC grafiğine bakacak olursak 4 saatlik grafikte inceliyoruz. Şimdi ana düşen trendimizi yukarı doğru kıran bir yükselen trendimiz mevcut şurada mavi iki çizgide gördüğünüz gibi. Şimdi burada yükseldikten sonra sürekli üst kanal ve alt kanalı test ederek bu şekilde zikzaklarla yükselmeye devam etti Bitcoin. Peki bundan sonra ne olacak? Şimdi bu son 4 saatlikte açılan mumumuz. Bu mum kapanışlarını bu mavi çizginin altında yapmadığı sürece kanal içerisindeki hareketlerine devam edecektir diye düşünüyorum. Burada dikkat etmemiz gereken gecelik kapanış. Bizim gecelik kapanışı mutlaka şu seviyede, bakın gecelik kapanışa gelelim. Evet. 49.700, 49.800 bu bandın mutlaka üzerinde kapamamız lazım. Yani bu bandın aşağısında kapadığımız takdirde kanal dışına çıkmış olacak ve geleceği ilk nokta 48.170. Oraya da kırdığı takdirde sırasıyla 46.750 ve 45.180. Bu kanalın aşağı doğru kırıldığı takdirde geleceği noktalar bunlar. Fakat kırdıktan sonra dediğim gibi hani buraya direkt gelir gelmez. Şimdi o konuyla alakalı da ben size şöyle bir grafiği şuradan bir çizim göstereyim. Şimdi şuradan aşağı kırdı diyelim. Kapanışını geldi. Buradan aşağıda yaptı. Buraya geldikten sonra ilk destek noktasına geldikten sonra yukarıya doğru tekrar kanalı test edip tekrar gelip burada ikili tepe oluşturup kanalı aşıp yukarıya doğru da hareket edebilir. Bunun tam tersi buradan aşağıda kırdıktan sonra şöyle kırıp test edip Hop, buradan aşağıda kayabilir. Yani bu şekildeki alternatifler mevcut. Benim şahsi fikrimi soracak olursanız ben açıkçası şu an için şu noktaya çok fazla 45.000 noktasına bir anda en azından bu gece için gelebileceğimizi çok fazla düşünmüyorum. Bu kanalın içerisinde kalacağımızı düşünüyorum. En fazla gelirse bir şu 48.000 seviyelerine bir esneme yapacağını düşünüyorum. Bu benim kendi fikrim, öngörüm. Yatırım tavsiyesi değildir. Göz önünde bulundurulması gerektiğini düşünüyorum. Peki kanalı aşağı doğru kırmadı ve ne dedik? 49.600'ün üzerinde, 800'ün üzerinde bir kapanışımızı yaptık. Bundan sonra bizi neyi bekler? Bundan sonra ilk etapta geleceği nokta 50.000'i aştıktan sonra 50.400 sırasıyla 52.500 bandı. Daha sonra da zaten yükseldikçe 54.800, 56.700, daha sonra da 58.000 bandına kadar yani üst zirveyi test edecektir. Fakat dediğim gibi bunlar çok kısa zamanda olacak şeyler değil. Yani tamam, BTC volatilitesi çok yüksek bir coin'imiz, fakat bu üst noktaları, yani uç noktaları ve alt ve üst noktaları bugün ya yarın görebileceğimizi çok fazla düşünmüyorum. Ben açıkçası şu noktalarda, yani şu seviyelerde dolaşacağımızı düşünüyorum ben. Yani şu seviyelerde dolaşacağız gibi geliyor. Bunun dışına pek çıkacağımızı düşünmüyorum. Yani BTC analizini bugün tek bir şekilde yapmak istedim. Çünkü şöyle bir durum var. Artık altcoin'ler yönünü hakikaten belirleyemedi. Her şey Bitcoin'e bağlı kalmaya başladı. Ben de sizle birlikte bu analizi yapıp bir görelim, edelim, bakalım bizi neler bekliyor. Bir teknik analizde bunu bir gözden geçirelim istedim. Dediğim gibi arkadaşlar, 49.800 gece 3 itibariyle şurada işaretlediğim zaman evet 49.800, 49.600 civarında. Bunun üzerinde kapadığı takdirde kanal dışına çıkmayacağımızı, birazcık daha tehlikenin geçtiğini düşünebiliriz en azından gün itibariyle. Buralara mutlaka dikkat etmeliyiz. Destek ve direnç noktalarımızı da not alalım. Çünkü buralar da bizim için önemli. Yukarıya doğru kırdığı takdirde ve buralarda birazcık oyalandığı takdirde altcoin'lerin bir hareketlenme yaşayacağını düşünüyorum. Peki bu destek noktalarına düşerse ne olur? Destek noktalarına da düşerse burada Bitcoin'le birlikte altcoin'lerde de bir geri çekilmenin mutlaka olacağı kanısındayım ki zaten bugüne kadar gerçekleşen Bitcoin ve altcoin entegre hareketleri bize bunu teyit etti.
Dediğim gibi buralara dikkat edelim. Şu an için dikkat etmemiz gereken önemli detaylar, önemli destek ve direnç noktalarımız, seviyelerimiz bunlar.
Evet arkadaşlar, teknik analizimizden de bahsettiğimiz gibi bu destek ve direnç noktalarımıza dikkat edip Bitcoin'in kanal dışına nasıl yukarı yönlü mü aşağı yönlü mü kıracağını takip edeceğiz. Kanal içinde kaldığı sürece bu muallak, bu ne yaptığımızı artık karar veremeyeceğimiz karamsar tablo devam edecektir diye düşünüyorum maalesef. Artık bir şekilde aşağı ya da yukarı kırmalı ki biz de ve altcoin'ler hangi yöne doğru pozisyonumuzu alacağımızı karar verelim. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.